Bismillahirrahmanirrahim. Bu videomuzda yeni bir video olacak. Peygamberlerin neseplerinden bahsedeceğiz. Tabi Adem Aleyhisselam'dan alacağız. Resul Efendimiz'e kadar silsilelerini, şecerelerini zikredeceğiz. Tabi her bir evladı ve her bir oğlu zikretme imkanımız zordur. Biz neseplerinin devam ettiği peygamberleri zikredeceğiz. Mesela Adem Aleyhisselam'ın dünyaya Habil, Kabil ve Şis adında evlatları gelmiştir. Mesela Habil'le bir kız olmuştur, Kabil'le bir kız olmuştur, Şis Aleyhisselam'la bir kız olmuştur. Ama biz bunları değil de nesebin devam ettiği soy silsileyi alacağız ve böylece videolarımıza devam edeceğiz. Evet, Adem Aleyhisselam tabi beşerin efendisi, ilk insanlığın yaratılış olarak ilk insan ve ilk peygamberdir. Adem Aleyhisselam'ın dünyaya 3 tane evladı gelmiştir. Birincisi Kabil'dir, ikincisi Habil'dir, üçüncüsü de Şis Aleyhisselam dünyaya gelmiş. Sonra Nuh Aleyhisselam peygamberliğini devam etmiştir. Nuh Aleyhisselam'dan sonra ikinci baba olarak bilinir Nuh Aleyhisselam. Nuh Aleyhisselam'ın bu dünyaya 1, 2, 3, 4 tane evladı gelmiştir. Birinci evladı Ham, ikincisi Sam, üçüncüsü Yafes ve dördüncüsü Kenan'dır. Evet. Sonra Sam'dan devam ediyoruz. Tabi Türklerin kabilesi var, Arapların kabilesi var, Yafes'ten, Kenan'dan, onları diğer videolarımızda açıklayacağız. Biz sadece nesebe devam ediyoruz. Sam'ın iki oğlu olmuştur. Eram ve Arfahşaz. Arfahşaz'dan sonra Hud Aleyhisselam gelmiştir. Eram'dan sonra da Salih Aleyhisselam. Bakın buradan Hud Aleyhisselam'la Salih Aleyhisselam yukarıda dedeleri birleşiyor. Evet, Hud Aleyhisselam'dan sonra Faliş gelmiştir. Faliş'ten sonra Tarih, diğer bir adı ise Azer'dir. Evet, bakın burada hani Kur'an-ı Kerim'de İbrahim Aleyhisselam'ın her ne kadar babası olarak geçse de Azer Aleyhisselam üvey babası. Ve burada ihtilaf olmuştur. Tarih midir, Azer midir? Buradaki nesep ihtilaflıdır. Azer'in veya Tarih'in bu dünyaya iki tane oğlu gelmiştir. Birincisi İbrahim Aleyhisselam, diğerisi Haran'dır. Haran'dan Lut Aleyhisselam gelmiştir. Burada nesep bitmiştir.
Zaten İbrahim Aleyhisselam peygamberlerin ceddi olduğu için burada devam ediyor. Bakın İbrahim Aleyhisselam'ın İsmail, İshak ve Medyen adında evlatları oluyor. Bakın Medyen hemen buradan Midyan, Şuayb Aleyhisselam burada, burası bitiyor. İshak Aleyhisselam'ın Yakup ve Ayis adında evlatları oluyor. Yakup burada Yusuf Aleyhisselam. Mesela biz burada Yakup Aleyhisselam'ın kaç tane evladını almışız? 1, 2, 3, 4. Normalde kaç tane var? 12 tane var. Neyi aldık? Bünyamin, Yusuf, Lavi ve Yahuza'yı aldık burada. Bakın Ayis'tan da Eyüp Aleyhisselam, Zülkif Aleyhisselam da burada bitirdik burayı. Bakın devam ediyoruz. Bünyamin'e bakın ceddi ne olmuş oluyor? Yunus Aleyhisselam. Hemen devam ediyoruz. Lavi'nin oğlu Kuhat. Mesela Kuhat'ın da iki evladı var. İki kardeş kim? Musa Aleyhisselam ve Harun Aleyhisselam. Bakın gördünüz mü? Burada bunlar bitmiş oluyor. Sonra devam ediyoruz. Yusuf Aleyhisselam'ın nesebine bakalım. Efraim. Efraim'den sonra dikkat ederseniz peygamberler kırmızı. Arapçaları kırmızı yazılı. Efraim var. Efraim'den sonra Nun. Nun'dan sonra kim geliyor? Yuşa Aleyhisselam. Evet. Sonra Harun Aleyhisselam'dan sonra nesep bakın burada devam ediyor. Devam ediyor nesep. El-Azer, İlyas Aleyhisselam burada bitiyor. Ve Efraim'in iki oğlu oluyor. Elyas, Nun, Yuşa, Yahuza'dan evet Davud Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam nesebi devam ediyor. Ve burada bakacağız. Evet. Artık peygamberler silsilesinin son halkası. Bakın şimdi Davud Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam'dan sonra iki evladı oluyor. Ruhbeam ve Ruhaim. Bakın Ruhaim'den sonra Zekeriya Aleyhisselam, Zekeriya'dan sonra Yahya Aleyhisselam oluyor. Ondan sonra Rubhem'e bakalım. İmran, tabi İmran'dan sonra Meryem annemiz geliyor ve Meryem annemizden sonra İsa Aleyhisselam'la birlikte bu soy şeceresi ne yapıyor? Bu tarafta bitiyor. Ama İsmail Aleyhisselam'ı zikretmedik burada. Bakın İbrahim Aleyhisselam'ın İsmail, İshak ve Midyan adında evlatları vardı. Buralar burada bitti. İsmail Aleyhisselam'dan sonra buralar komple nesep olarak gele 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 Resulullah Efendimiz de ne oluyor? Nesep olarak en son Peygamber Efendimiz geliyor.